Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugünkü konuğumuz Volkswagen Golf dört. Diğer kasa koduyla adlandırıldığı gibi de M K dört aracımız arkadaşlar. Bu aracımız diğer araçlardan bir sürü farklı kılan özellikleri vardır.
You know I said that.
Şimdi gözümüze en çok çarpan tamponu bu araçta. Bu aracın tamponu farklı gözüküyor abi. Ee, bu aracın da ne tamponu vardı, bana biraz bahsedebilir misin?
Bu araçta R otuz iki tamponu mevcuttur. Ayrıca F otuz sisler vardır.
Evet, sisler de arkasında çok tatlı gözüküyor. Sislerini de biraz yakabilir miyiz abi?
Tabii ki.
Gösterelim. Bu şekilde R otuz iki tamponumuzla beraber F otuz sislerimiz çok uyumlu olmuş arkadaşlar. Benim de gayet hoşuma gitti. Hani eski bir Golf dört kullanıcısı olarak çok kullanışlı, çok tatlı gözüküyor benim yorumlarımca. Ee, farımız da farklı gözüküyordu. Farda da bir değişiklik var sanırım. Farda
Farlarımızda herhangi bir e, ekstra lambalarımız mevcuttur.
kayar ledimiz var sanırım.
Ayrıca hayaletimiz vardır. Hem sinyal verdiğimiz zaman yanar.
Amerikan, Amerikan parkımız var.
Amerikan parkımız vardır.
Kayar ledimiz. Bir de sende Follow Me vardı sanırım abi. Hani kumandadan farı da açıp kapatabiliyordun sanırım. Şimdi farımızın e, kayar ledini de göstereyim sizlere arkadaşlar. Bu şekilde tatlı güzel bir animasyonu vardır. Şimdi araçta ayrıyeten de bir far sensörümüz var sanırım. Kumandadan gösterelim kumandayla beraber.
Normal açıp kapattığım zaman ışıklarımızı yakıyor.
Yine çok güzel bir özellik aracımıza katmış. Ve e, ön camımızda da film vardı sanırım.
Evet, film var.
Aynalarımız çok tatlı duruyor. Hani şöyle yakından gösterelim.
Aynamızda da krom kaplama.
Hani rengi de bukalemun tarzında çok tatlı bir rengi var. Zaten bilenler bilir, e, sol ayna e, sağ aynaya göre biraz daha büyük. Yani şoför tarafındaki ayna. Hemen bir aşağıya geçtiğimizde kayar bir sinyalimiz var arkadaşlar. Bu da benim hoşuma gitti. Biz de lastik ebatlarına geçelim. Lastiğimiz e, iki yüz beş miydi? Biraz bas.
iki yüz beş on yedi kırk beş elinde bir lastiğimiz mevcuttur. Konforu kesinlikle bozma ihtimali yoktur yani. Bozmuyordur.
Aracın renginde de uyumlu, gayet de güzel bir e, jant kullanılmış. Ya, yazlıklarında farklı bir jant vardı sanırım.
Evet, yazdıkları farklı bir renk tasarımlıyordur.
Bu jant bile güzel yani, benim hoşuma gitti. Aracın rengiyle birebir uyuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arka lastiğini gösterdiğimizde jantını falan. Aracın yan profili bu şekilde arkadaşlar. Yine e, yan sinyallerde de Amerikan parkımız var. Gayet de tatlı duruyor. E, krom detaylarla beraber ve Alman logomuzla beraber ve kapının üstündeki krom e, yine çıtalara yer verilmiş. Çok tatlı bir e, görüntüsü var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yine e, balık sırtı bir antenimiz vardır. Olmazsa olmazımız. Hemen arka tarafına geçelim spoiler'ı görmüşken.
Arka kısmına geçtiğimizde ise arkadaşlar arka kısmı da bu şekilde. Hemen alt kısmına baktığımızda çok güzel bir e, tampon yapılmış. Kendi tarzında sanırım abi. Yani kendin uyarlamışsın.
Evet, bu araçlara özel tamponlar, özel yapımlar.
Yine bir ikili egzoz çıkışımız. Bu araçta egzozumuz da vardı sanırım.
Evet, abartı egzoz mevcuttur.
Hemen yukarı geçtiğimizde park sensörlerimizle beraber geri görüş kameramız da mevcuttur. Görmüş olduğunuz gibi burada kamerası vardır arkadaşlar. Ve bu yazı da benim hoşuma gitti. Genelde e, Golf yedi buçuklara da yapıyorlar. Golf sekizlerde var çoğunlukla. Golf yazımız ortaya alınmıştır. Ve çok güzel de bir abartılı e, spoilerımız vardır arkadaşlar. Arka kısmı bu şekilde. Çok tatlı duruyor. Özellikle de böyle buradan baktığımızda tamponla beraber lastiğin böyle gelmesi ayrı bir detay. Bagaj kısmına geçtiğimizde ise dört adet ovalimiz vardır. J V G marka. E, gayet güzel de bir panzot yapılmış bu araca özel arkadaşlar. Şöyle bir detayımızı da gösterelim sizlere. Bir adet de e, Pioneer'ın eski seri, daha doğrusu şampiyon serisi bir e, woofer'ımız vardır. Benim dikkatimi çeken hani çok güzel de düşünülmüş bir e, mühendislik harikası var arkadaşlar burada. Böyle tüpü göstermeyen, Air'in tüpünü göstermeyen bir detay yapılmış. Işıklı falan çok güzel olmuş. Yine Volkswagen logolarıyla beraber, Golf yazısıyla beraber. Hemen buraya geçtiğimizde iki adet amfimiz bulunmaktadır. Ve yine Air'in tüpü buradadır. Yine yolda kalmaya son hava basıyor. Yani lastiğinize falan hava basabilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. Sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde. İki adet de başlık kullanılmış yani benim hoşuma gitti.
Evet, biri hava verir, biri de normal lastik basar.
Hani buradan arabanın içini falan da temizleyebilirsiniz. Hani motor kısmında olsun hava tutabilirsiniz. Aynı zamanda lastiğinizi de şişirebilirsiniz. Gayet de kullanışlı. Zaten bilenler bilir. Hemen sol tarafta ise ilk yardım yeri bulunmaktadır. Cebi bulunmaktadır. Bagajımız bu şekilde hani çok tatlı duruyor. Aslında mesela bu woofer'ı söktüğünüzde yine de uzun yola gidebilirsiniz.
Yani uzun yolda tabii ki.
Eşyanızı koyabilirsiniz arkadaşlar. Bagaj kısmı bu şekilde çok güzel bir mühendislik yapılmış burada.
I'm a mess, wanna guess how I gonna lose stress. I'm a mess, you're my guest. Do you wanna be undressed?
Evet arkadaşlar, bu Golf'ü diğer Golf dörtlerden ayrı kılan bir sürü özellikleri var. Başta gelelim şimdi özelliklerden saymaya. Yine Volkswagen logomuz yere yansıyan hani bir logo kullanılmış, daha doğrusu ışık kullanılmış arkadaşlar. Yine Golf detayımız kapı eşiğinde ve buranın yine bir kaplaması çok tatlı duruyor arkadaşlar. Yine bir beş D havuzumuzla beraber Aynı zamanda da deri bir e, koltuk kılıfımız vardır arkadaşlar. Çok da güzel duruyor arabanın rengiyle beraber. Ve bir detaya daha yer verelim. Görmüş olduğunuz gibi aralara para, telefon gibi şeyler kaçmaması için böyle bir şey yapılmış. Çok da benim hoşuma gitti. Ee, bu şekilde sol tarafta Air'in göstergeleri var sanırım.
Evet, elin göstergeleri onlar. Ne kadar inip kalktığını gösteriyor.
Hız sabitleyici de mevcuttu bu araçta.
Evet, hız sabitleyici mevcuttur.
Şu şekilde.
Komple.
Sonradan mı yaptırdınız, var mıydı?
Sonradan yaptırdım ben kendim.
Hani
Zaten normal fabrika bunlarda soketlerini koyuyor. Sadece kablo değişiyor. Ve kol değişiyor.
he, bunu da kolu da değiştirdiniz.
Evet.
Aynı zamanda direksiyonumuzda çok farklı bir Golf altı direksiyonu vardır.
Evet, Golf altı direksiyonu vardır.
Yani Golf dörde Golf altı direksiyonu çok güzel gitmiş arkadaşlar. Dediğimiz gibi aracın şöyle baktığınızda direksiyonu farklı, e, hız sabitleyici sonradan eklenmiş. Yine burada Air göstergelerimiz ona keza arkadaşlar. Aracımızda çok güzel özelliklerden bir tanesi ise Start stop bulunmaktadır arkadaşlar. Şu şekilde açalım. Görmüş olduğunuz gibi Start stop'umuz mevcuttur arkadaşlar. Yine bir double ekranımız vardır. Pioneer'ın geri görüş kamerasıyla beraber. Start stop'tan tekrardan şöyle gösterelim arkadaşlar. Çok güzel bir detaylar verilmiş bu şekilde. Yine double ekranımızı bu konumdan da gösterelim sizlere arkadaşlar.
Sazonu çalıştırın.
Start stop'u da şöyle gösterelim.
Tek bastığımız zaman fren kullanmadan ilk baş teybimizi açar.
Hemen gösterelim.
İkinci bir kere bastığımız zaman ekran
Kadran selamlamamız da vardır arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi.
ve basılı tutup frene basılı tutup tek tuşuyla aracı çalıştırabiliriz.
Bu kadran selamlama da yine gizli özelliklerden açılmıştır. Yine bir Air'in göstergesi de sanırım selamlıyor.
Evet.
Ee, yanlarda da e, Twitter'larımız mevcuttu.
Tweeter'lar mevcuttur.
Bu sensörlerden de görelim. Hani şimdi benim hoşuma gitti. Yolda giderken sordum abime.
Onu uzaktan çalıştırmanın sensörü.
Gösterdik de biraz da biraz önce videonun ileri kısımlarında.
Hız sabitlemenin.
Yine bu sensörlerde yine çalıştır, hani aracı uzaktan çalıştırmanın sensörleridir arkadaşlar. Benim çok güzel hoşuma gitti. Yine buradan da tekrardan istop edebiliyoruz.
Yine yine istop ederken frene basıyorsunuz. Tek tuşla istop eder.
Ayak altı ışıklarımız da mevcuttur görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Çok tatlı, loş bir ışığa sahiptir. Yani araçta start stop olsun, kadran selamlama olsun, uzaktan çalıştırma olsun, çok güzel detaylara yer verilmiş. Hani sanarsınız sanki Golf sekiz arkadaşlar. Araçta direksiyon farklı dedik. Hız sabitleyici sonradan takılmış dedik. Yani Air ile beraber yine çok güzel bir araç yani yapılmış. Abimiz keyfine göre, kendi tarzına göre araç yapmış. Benim en çok özelliğin hoşuma gidenlerden bir tanesi şu arkadaşlar.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi böyle bir
Kış aylarında artık soğuk araba binmek son. Uzaktan evinizden basılı tuttuğunuz zaman araca araç kendini otomatik çalıştırıyor. Ve on dakika süresi var. on dakika araca gitmediği sürece araç kendini açıyor. on dakika gitmediği sürece araç kendini istop ediyor. Kış aylarında artık son. Geri basın.
Araç istop etti.
Hafiflersin boşta olması gerekiyor.
Boşta vites olmaz tabii ki. Boşta olmasa sıkıntı.
Çok güzel bir özellik yapılmış. Benim hoşuma gitti. Aynı zamanda bu, bu, bu sesi de yine bir hani gizli özelliklerin açılması sanırım. Yani normalde bu ses çıkmıyor.
Ya çıkmaz tabii, bu ses çıkmaz normalde.
Çok güzel detaylara yer verilmiş abi. Emeğine sağlık. Hani böyle bir araç, hani iki bin kaç modeli bu?
iki bin dört model.
iki bin dört model bir aracımızda tutulan e, motorular aynı zamanda.
bir altı on altı var.
Motor kısmına geldiğimizde ise sizin de görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir detay var. Yine abimiz aracını yine bir bu şekilde koymuş, konumlandırmış. Reklamcı da yaptırdı sanırım abi.
Yani metal bu. Metaldir.
Metal.
Herhangi bir ısıya dayanıklıdır.
Hani erime falan olmaz.
Yok, erime falan olmaz. Metal.
Çok güzel bir e, detayı buraya göstermişsin abicim. Yine şurada hemen gelelim. Ayarlı Amerikan parkımız mevcuttur.
Evet. Ayar Amerikan Parkı.
Air'in tüpleri buradadır sanırım.
Eğerin mevcutlar burada.
Ve olmazsa olmaz, yani golfçüler bilir, bu araçta bir altı on altı var.
Kaput.
Hani benzinli, hani normalde benzinlerde bu kaput izolasyonunu koymuyorlar.
on altı var.
Abimiz sonradan kaput izolasyonunu buraya koymuş. Yine güzel güzel detaylara yer vermiştir arkadaşlar. Bu aracımız bir altı on altı valve tutulan modeli, yani tutulan motor serisi genellikle arkadaşlar. Ve aynı zamanda yüz beş beygire sahip, yüz kırk sekiz Newton metrede torku vardır. beş ileri manuel şanzımandır arkadaşlar. Ee, genellikle yakıt olarak olsun, gidişte olsun, konforda olsun en çok tutulan araçlardan bir tanesi Golf dörttür. Yani benim gözümde Golf'ü Golf yapan kasa bu kasadır arkadaşlar. Bu şekilde maşallah diyoruz abime. Hani aracımızda çok güzel motor olsun, kondisyon olsun, özellikler olsun çok güzel bir şekilde bakılmış arkadaşlar. Şimdi konforundan da bahsedelim. Yollarımız biraz kötü. Biraz da basıp gitmemize rağmen hani hiçbir konfordan ödün vermiyor arkadaşlar. Aracın gidişinde olsun, hani iki bin dört model araç, ondan da bahsedelim. Hani hiçbir e, o yıla rağmen yorgunluğu bulunmamaktadır. Abimiz zaten benzinde biniyor.
Benzemiyor, evet.
Aracımızda hani bu modelde, bu pakette yine bir anlık yakıt tüketimiyle beraber şeyde var arkadaşlar.
Yol bilgisayarı mevcuttur.
Yol bilgisayarda mevcuttur. Yine kumandamız, Air'in kumandası sol tarafta görmüş olduğunuz gibi. Yine F bir kulakçıklarımız tatlı duruyor bu şekilde arkadaşlar. Hani tuşlarımızı da yine sonradan değiştirmiş abimiz.
Tuşlarımız değişik.
Yine buraya bu şekilde ayak altı de gayet tatlı duruyor. Yine burayı sen krom yapmışsın. Yine bir detay.
Evet, bu.
Abicim bir de sündür bakalım nasıl gidiyor. Yani golf golf yapan kasa bu diye boşa demiyoruz arkadaşlar. Yani araba hani ben buradayım diyor. yüz beş beygir, bir altı motor, bir de on altı valve. Hani daha da çok özellikle bayırlarda çekişte hiçbir sıkıntı yaşatmıyor arkadaşlar. Aracımız e, Pacific'ti.
Pasif model.
Pasific modeli e, bir altı on altı var.
bir altı on altı var. Yani
Araç üzerinde bir sürü değişiklikler yapılmıştır. Biraz hani maliyetli oldu illa ki ama sen aracını seven birisisin abi yani.
evet, aynen.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Fahrettin abimize çok teşekkür ediyoruz, aracını bizlere getirdiği için. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.